Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler. E, bakır ilacı atacağız zeytinlerimize artık. Eylül'ün son haftası geldi. Daha önce de hatırlatmıştım size. Bakır ilacını eksik etmeyelim arkadaşlar. Bakır ilacını şu anda son haftası, üçüncü hafta, dördüncü haftada muhakkak atmamız lazım arkadaşlar. Halkalı lekele şu anda yağmurlardan önce muhakkak atmamız lazım. Eğer bunu atmazsak yani halkalı lekeden kurtulmamız mümkün değil. Öyle arayı yapayım da atayım. Yok sonra atarız, zeytinler toplayayım da atayım. Yok arkadaşlar. Üzerinde de olsa hemen atmamız lazım arkadaşlar. Şu anda zeytinimizin ilacını hazırlayacağız arkadaşlar. Bunlara birer litre, evet arkadaşlar, birer litre bakır koyuyoruz. Şimdi yarım litrenin üzerine de, yarım deponun üzerine de dolduracağız arkadaşlar bunu. Üzerini su doldurup atım hazırlayacağız. Ben genelde biliyorsunuz arkadaşlar, ben gece atarım. Ha, rüzgar yatar akşamüstü. Rüzgar yatar sabahlar atarım arkadaşlar. Onun için buna ben çok dikkat ediyorum. Suyumuzu da koyuyoruz. İlacımızı da koyuyoruz. Evet. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdık mı bunu depomuza aktaracağız. Üzerinde su dolduracağız arkadaşlar. Şimdi bunu doldurduk mu arkadaşlar? Ondan sonra tarlaya vardık, karıştırıcısını açarız. Bir beş dakika falan karıştırırız. Ondan sonra tarlada devam ederiz. Yani geceleri sabah erken atmaları çok faydalı diye ben öyle düşünüyorum. Ama çok da faydasını görüyorum. Tanelerinden belli oluyor. Şimdi ben iki tulumba, bir tulumbasını tarlada yapacağım. Bir tulumbasını burada. Ben iki tulumba kullanıyorum. Bir tulumbasını burada hazırlayacağım, gideceğim. Bir tulumbasını da orada tarlada kendi pompamızdan dolduracağız. Orada hazırlayacağız. Gece altmış işlem bitirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.